FETÖ bugün öldü, ne diyor?
Allah rahmet eylesin daha ne diyeyim?
Rahmet diliyor mu FETÖ'ye?
E ne diyeyim ben, ne diyeyim? <laughs> Nalet mi okuyayım?
Ölmüş gitmiş diyor yani.
<laughs> Yani kurtuldu.
Türkiye'ye Türkiye'ye ne gibi zararlar verdi?
Kurtuldu. Ne, ne gibi zarar vermedi ki? Her türlü zarar verdi.
Kim soktu bunları devletin bu kadar içine?
Vallahi onu bilemiyorum da yani verdiği zararlar hattını aştı. Türkiye.
Kimlerin hakkını yemedi ki diyorsun?
Evet. Herkesin hakkını.
Hakkınızı helal ediyor musunuz siz?
Etmiyoruz. Ne hakkımızı helal edek, öyle adamı hakkı helal edilir mi?
Edilmez.
Edilmez tabii canım.
Eyvallah.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ ol.
Allah rahmet eylesin. Ne de Yok.
Rahmeti diliyor mu? Dilemiyor.
Yok.
Abi bugün FETÖ öldü, ne diyorsun?
O beni konuşturma da.
Ne diyorsun öldüğüne?
Vallahi her iyi oldu yani.
Gitti diyor.
Gitti.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Bu FETÖ severler.
FETÖ'cüler. Kim onlar?
FETÖ'cüler. Vallahi herkes biliyor onları.
Ortada diyorsun yani.
Ortada.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Oldu.
Habire öldü dirildi öldü dirildi diyorlardı.
Öldü. Yani öleceği belliydi bir gün.
Tabii herkes ölecek.
Yani ya burada üzülenler vardır.
Kim üzülmüştür en çok?
Onu düşünüyorum.
Kimlerdir onlar sence? En çok kimler üzülmüş?
Yani şimdi açıklama yapmayayım o konu hakkında.
Melih Gökçek üzülmüş müdür mesela?
Melih Gökçek. Melih Gökçek.
Bülent Arınç.
Belki bugün Caps Lock kapatabilir Melih Gökçek.
Bekir Bozdağ. Kapatmaz ya.
Bugün kapatabilir.
Yok ya. Onda o yüz, yüzsüz bir şey o çünkü.
Aynen, değişik bir şey oluyor ya. Aynen. Be- belli olmaz yani.
Ülkeye ne gibi zararlar verdi bu yapılanma?
FETÖ yapılanması.
Evet.
FETÖ yapılanması ülkeyi tamamen değiştirdi ya. Yani ülkenin baştan aşağı değişen, ya tabii alt taban hala devam ediyor. Altyapı duruyor da o altyapı nasıl çıkacak onu bilmiyoruz.
Evet. Kriptoları duruyor da siyasi ayağı diyorsun.
Kriptolar, siyasalar, e, siyasiler, başka neler, kişiler.
Eğer devletin içine bu yapılanma girmeseydi nasıl olurdu? Ülkemiz.
Devletin içine bu yapılanmama girmesi, girmemesi imkansız. Yani yani FETÖ olmasaydı atıyorum A T olurdu, KETO olurdu, şey olurdu.
Kötü olurdu.
Bir şey olurdu illa yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Hadi rica ederim.
Abi bugün FETÖ öldü, ne diyorsun?
Çok üzüldük be oğlum. Yas tutuyoruz. Yüz tane lahmacun gönderdim. Sar saraya gönderdim, saraya.
En çok kim üzülmüştür? Kim üzülmüştür en çok?
Kim?
FETÖ'nün öldüğüne. Kim yas tutuyordu?
En çok en, en çok üzülen saraydakiler üzüldü öldüğüne.
En çok onlar mı üzülmüştür?
Tabii onlar üzüldü. Onlar da FETÖ'cü oğlum.
Ya tamam, bırakın, tamam.
Evet, e, FETÖ'cü onlar da.
Ülkeye nasıl zararlar verdi abi bu yapılanma?
Türkiye'ye Müslümanlar, biz gavur diyoruz ya, burada bir sürü var.
Evet.
Ben İzmit'ten geldim, Kocaeli'nden.
Hoş geldin abi.
Bu gavurlar bizden çok iyi Müslüman. Ne dedi? Çıktı. Onların dedi doları varsa bizim de Kur'an'ımız var dedi.
Allah'ımız var.
Diyarbakır'da mı Allah'ımız var. Kur'an'ı salladı böyle. Bizim de Kur'an'ımız var dedi. Sen Kur'an'ın Kur'an'ın var da haram ye mi diyorsan orada? Milletin hakkını mı yediyor? Saraylarda yaşıyorsun uçaklarla beraber.
Konuşsun abi, içini döksün.
Yani evet. Yani bir sürü uçaklarım var, saraylarım var ulan. Ben emekliyim. on dört lira maaş alıyorum.
Nasıl abi, yetiyor mu?
Ya benim gelirim var, evim var, yetiyor. Evi, evim ol, evin olmayanı zaten anasına mart karı yağmış be oğlum.
Olmayan?
Yani Mart gelmeden mart karı yağmış, hayırlı programlar.
Doğru diyorum. Eyvallah. Sağ ol abi. Teşekkürler. Abi FETÖ öldü bugün, ne diyor?
Ya Türk Türk halkına çok büyük kötülükler oldu adam. Çok büyük kötülükler.
Nasıl zararlar oldu ülkeye?
Ya ülkeyi nasıl zararlar oldu? Ülkenin kaderini yani tabii ki e, iktidarın şeyleri gayretiyle, e, desteğiyle e, yönetime ortak oldu.
Desteğiyle.
Sonradan tabii çıkarları e, şey etti, ayrıştı. O da darbe yöntemiyle yönetime el koymaya kalkıştı ama Türk halkına en başta Türk toplumunu böldü. Laiklik ilkesini yok etti. Haksızlık, adaletsizlik. Özellikle bir de kendilerini Müslüman diyen insanlar yüzlerce, binlerce insanın hakkını yediler. Dikkat et, bu kul hakkı yediler, tamam mı?
Evet.
Bundan daha büyük günah olur mu? Bundan daha büyük günah olur mu?
En çok da kendileri etkilendi bu FETÖ'den.
Ee, nasıl? Yani, kendi, tabii kendi adamları etti.
Yani en çok zararı da kendileri gördü.
E, gariban adamları, ayakçıları ne oldu şu anda hapiste. Ama şeyleri, arkası olanlar e, e, dışarıda.
Melih Gökçek nerede?
Ya diğerleri fabrikatör olanlar hepsi çıktı zaten.
İş adamları.
E, çoğunluğu şeyde, e, bir örnek vereyim ben sana mesela. Hakan Şükür, Enes Kanter. Bunlar e, şeyde toplumun önde gelen adamları, büyük sporcu adamlar, e, paraları var. Parası olan adam dışarıda.
Vekil de oldular.
Ha, para, pa, yok, para, parası olan adam şeyini kurtardı.
Bazıları.
O çok, birçok e, e, bugün AK Partili milletvekili Şamil Tayyar söylüyordu. FETÖ borsası kuruldu diyor. Parası olan iş adamı bastırıyor, dışarı çıkıyordu.
Doğru.
Oradan da yurt dışına çıkıyordu işte. Parası olmayan adamlar bugün zavallı diyeyim ben onlara, zavallılar şeyde sürünüyor işte. Hapishanelerde sürünüyor. Evet, ömür boyu yatacaklar.
En çok kim üzülmüştür bunun öldüğüne?
Kim üzülmüştür? Kimse üzülmemiştir.
Herkes sevinmiş midir?
Kimse üzülmemiştir. Kimse üzülmemiştir.
İşten işten.
Allah taksiratını affetsin. Allah taksiratını affetsin. Kimsenin arkasından konuşulmaz.
Çok sağ ol abi. Sağ ol.
Allah taksiratını.
Siyasetle hiç uğraşmıyorum.
Hiç takip etmiyor mu?
Yok ya. <laughs> Kafam sevmiyorum seni.
Sevmiyor mu? Neden? Soğudun mu yoksa takip et, etmek mi istemiyorsun?
Soğudum yani. Karışık yani.
Sorunlu, sıkıntılı diyorsun.
Evet yani hiç kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Amca merhaba. Bugün FETÖ öldü biliyorsun. Ülkeye nasıl zararlar verdi bu?
Vallahi zaten zarardayız ki onun ölmesi ölmemesi hiçbir şey değiştirmez.
Daha önceki verdiği zararlar nelerdi sence?
Vatan vatan el değiştirecekti.
Gidecekti.
Evet. Niye?
Kimler soktu bunları bu devletin bu kadar içine?
Bilemeyeceğim.
Neyi bilemiyorum?
Bilemeyeceğim.
Ya bu ya, neyi bilmiyorsun sen ya? Nasıl bilmiyorsun abi ya?
Bilmiyorum dedim mi bilmiyorumdur.
Ay anasını ya.
Bilmiyorum.
Kim soktu abi?
Şimdiki sistem e, şeyden daha tehlikeli sürece soktu Türk toplumunu. Bu kadar. Şimdiki düzen o düzenden daha kötü ortam yarattı.
En çok kim üzülmüştür FETÖ'nün öldüğüne?
Kendi taraftarları üzülmüştür. Kim üzülecek?
Bugün biliyorsunuz FETÖ öldü. Ülkeye nasıl zararlar gerçekmiş?
Gerçek mi peki? Mi acaba?
Evet, resmi açıklamalar yapıldı.
Emin miyiz? İnşallah öyledir.
Ülkeye ne gibi zararlar verdi efendim?
Ay onlara girersem çıkamam ben şimdi ve konuşmam yasak benim bu konuda.
Yüzeysel.
Yüzeysel tabii ki çok çok iyi ölmesi bence. Ee, ekonomi yönünden, Erdoğan, Sayın Erdoğan'ımız yüzünden, yönünden, her yönden tabii ki de çok iyi. Daha derine giremem.
Kim üzülmüştür en çok öldüğüne?
Kimse üzülmemiştir herhalde. Kim üzülecek? Hiç kimse, o kendilerinden başka üzülen yoktur herhalde.
Melih Gökçek falan üzülmemiş midir?
İşte onlara giremiyorum ben. Çünkü siz girin.
Ben gireyim.
Çünkü benim konuşmama yasağım var o konuda da ondan.
Ha, tamam o zaman.
Ha, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi
Efendim nasıl zararlar verdi sizce? Ben hiç girmeyeyim. Bugün FETÖ öldü. Ülkeye ne gibi zararlar verdi sence?
Vermediği zarar yok. O FETÖ gitti de ortakları duruyor.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Biliyorsunuz siz. Beraber oldukları.
Kimler kimlerle beraber?
İşte onlar biliyorsunuz. Ondan sonra bize ceza yazmasınlar.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> Hadi bakalım, rica ederim.
Teşekkür.
Kim öldü abi?
FETÖ.
FETÖ mü?
Hı hı.
Fettullah Gülen.
Evet.
Onu Tayyip'e soracaksın abi.
En çok kim üzülmüştür?
Başım belaya girmeyecekse söyleyeyim.
Yüzeysel söyle.
Kim üzülür sence?
Odur o diyor. O mu? O mu üzülmüştür?
Ben direkt o demiyorum bak.
O kim? O.
Direkt o demiyorum.
O, o demiş. Abi nasıl zararlar verdi ülkeye? Bu cemaat yapılanması.
Nasıl mı zarar? Milletin boş cebine bak, kendi dolu kasalarına bak.
Götürdüler mi?
Milletin dolu kasalarına bak.
Eyvallah abi. Teşekkürler. Bugün FETÖ öldü. Ülkeye nasıl zararlar verdi bu?
Abi ben karıştırma, bilmem, şu adama sor.
Abi nasıl zararlar verdi? Bu yapılanma.
Vallahi şef. Bu hükümet ortaklaşa yaptı zararları.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Nasıl?
En çok FETÖ'nün öldüğüne kim üzülmüştür?
Vallahi.
Ya ne zarar vermedi ülkeye ki? Baştakiler, ben emekliyim.
Müsaade mi ettiler bu yapılanmaya?
Ya herhalde yani. Ben emekliyim, artık söyleyecek bir şey yok. Söz kalmıyor.
Aldığımız,
Kimlerin hakkına girdiler?
aldığımız maaş belli. Ev kiraları aldı başını gidiyor. Biz FETÖ'yü falan bıraktık. Şu iç işlerimizi, iç işlerimizi evvela bir sen sor.
Halledelim diyorsun.
Sor tabii ki. FETÖ'yü boş ver.
Bu ülkeye verdiği zararları konuşuyoruz.
Ya bu ülkeye, FETÖ'nün bu ülkeye
Mesela sınav sorularını çaldılar, milyonlarca gencin hakkına girdiler.
de ona
Askeriyeye, polise, adalete el attılar, basını aldılar.
ya tabii tabii tabii. Şimdi burada FETÖ'nün temizlenmesi iyi oldu.
Temizlendi mi sence abi? Siyasi ayağından kimse alınmadı.
Ama evet, siyasi ayağından alınmadı.
Esas orası ya olay.
Aslında şimdi yanlışlık da burada. Keşke baştakiler çevresindekileri de bir temizleseydi çok iyi olurdu. Öyle değil mi?
Bunlara müsaade edenler.
Tabii müsaade edilmeyecekti. Var. Kendileri de biliyor.
Bekir Bozdağ vacır vacır açıklamaları vardı Adalet Bakanı.
Se, se, selam, selam sabahla bu yani dostlukla olmaz. Bazı şeylere taviz verildi.
Olimpiyatlar düzenlendi.
Düzenlendi.
Dershaneler açıldı.
Verildi. Evet. Yani şimdi şimdi şöyle bir şey var yani. Hükümetin yüzde elli faydası, yüzde elli zararı var. Şimdi bu yüzde elliyi telafi etmediği müddetçe bu seçimlerde mümkün değil kazanması.
Sen Gaziantep'li misin abi?
Evet. Bu, bu seçimlerde kazanması mümkün değil.
Nasıl bildim ama? Emeklinin durumu nasıl?
Asgari ücrete el atacak. Emeklinin durumuna el atacak evvela. Ki gelecekte seçim var. Mümkün değil kazanması.
Nasıl emeklinin durumu?
Ya bitiyiz ya. Ev kirası on on beş bin liradan aşağı, on beş, on değil, on beş bin liradan aşağı şu anda ev kirası yok.
Emekli yılı diyorlar bu yıla.
Ya emeklinin rahmetli ölüm yeri de yani. <laughs> Peki, teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
Evet. Ülkeye nasıl zararlar verdi?
Bu geçmişten günümüze kadar belli zaten. Yani bunu herkes biliyor artık.
Nasıl bir yapılanmaydı bu?
Bu çok öncesinden bir yapılanmaydı. Devletin her kademesine kadar sızmış bir yapılanmaydı. Eğer gerçekten de böyle bir şey olduysa ülkem için hayırlısı olsun.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Öldüğüne mi? Ya bunu ben A ya da B olarak siyasal olarak söylemiyorum.
Evet.
Hepsi bu yapının içerisinde bir şekilde e, menfaatlendi.
Montelendiler.
Ya vardı, her kesimden vardı. Bunu sadece A, B, C diye sınıflandırmayalım. Gerçek anlamda buydu çünkü.
Nasıl girdiler abi bu kadar?
Vallahi çok felaket girdiler.
Çok uyardılar ama.
Ben de kamu personeliydim.
Evet.
Rahmetli Özal'ın bir lafı vardı. Ee, o gerçekten şu anda o öldükten sonra daha iyi anlaşıldı o insan. Ee, Devletin her kademesine sızmış, her kademesinde gerçekten yapılanmış bir kademeydi. Yani bu herhangi bir terör örgütünün ya da bilmem ne istihbarat biriminin yapacağı bir şey değildi.
Çok büyük bir organize.
Çok büyük bir organizasyondu ama tabii kesinlikle zaten.
Dış güçlerinde şey iyiliği vardı.
Ya bizim içimizde biz kavga da ederiz ama daha sonra sarılırız. Bize yıllardır öyle yaptılar.
Evet.
Sağcı solcu dediler olmadı. Alevi Sünni dediler olmadı. Kürt Türk dediler olmadı.
Evet.
Çünkü bizi yıkamayacakları belliydi. Ne yapacaklardı? Dışarıdan alıp birini monte edeceklerdi. Bizim içimizden de Mustafa Denizli'nin çok iyi bir lafı var.
İçimizdeki İrlandalılar.
Bu kadar. Yani bunu artık A ya da B kişinin söylemesine gerek yok. Hepimiz biliyoruz.
Eyvallah abi. Çok
Tamam, teşekkür ediyorum. İyi günler.
O konuda hiç bilgim yok. Yani takip etmiyorum.
FETÖ'yü biliyorum.
Ha biliyorum da yani.
Nasıl zararlar bıraktı sizce?
Yok, bilgim yok. Şu anda ölünün arkasından konuşmak doğru değil. Yani ta, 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 herhalde onu onu destekleyenler ölmüştür.
Kim üzülmüştür en çok? Öldüğüne? Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Abi başımıza çorapları ördü ve danışıklı dövüşler, çete bozuldu. Nihayetinde de çıkarlar çatışınca netice bu oldu yani.
Çıkarlar.
Ne diyelim, insandır bir şekilde ama Türkiye'ye çok büyük zararlar oldu. Başka var mı cevabı?
Abi nasıl bir yapılanmaydı bu yapılanma?
Vallahi birlikte büyütülen bir ekip, ekip bu.
Yapılanmaydı.
Evet, birlikte büyütüldü yani. Yıllardır da desteklendi.
Olimpiyatlar düzenlendi, kadrolaştılar devletin içine, adalet, polis, askeriye, basın.
Hepsi girdi. Hepsi girdi. O proje canlandırıldı, büyütüldü. Ondan sonra menfaatler çatışınca olay bertaraf edildi.
Değil.
Evet.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Türkiye.
FETÖ'nün öldüğüne.
Ha, FETÖ'nün <laughs> onu bilmiyorum artık.
Türkiye.
Onu, onu
Kim abi?
Yani onu tutanlar, onu destekleyen herkes üzülmüştü tabii.
Yas tutuyorlardır şu an.
Yani tabii tabii onlar tabii yani.
Melih Gökçek yas tutuyor mudur?
O tutuyorlar hep.
zannetmiyorum abi.
He?
Zannetmiyorum. O hani e, niye geç kaldın, geciktin, niye gelmiyorsun diyenler yas tutuyordur. Hani var ya mecliste ha diyenler yas tutuyordur belki.
Ne istedik de vermedik falan diye.
Allah bilir onların kalbine de ama bunun sonu, sonu zor.
Çok sağ ol abi. Teşekkürler.
Canavar kendine çok.
Çok büyük zararlar bıraktı gitti gerçekten yani. Keşke e, bugün on beş Temmuz bile oldu yani. on beş Temmuz'un olduğuna da inanmıyorum. Bu devletin yani bunu yaptığına da inanmıyorum. E, bu on beş, on beş Temmuz'u bugün bayram olaraktan ilan ettiler.
Nasıl girdi? Nasıl sızdılar?
Bugün yas günü olaraktan ilan edilmesi gerekiyor. Böyle bir FETÖ e, e, kendileri yetiştirdiler. Bu devlet bunlar kendileri yetiştirdiler bu devlet.
Kendileri mi soktu içine?
Kendileri soktular tabii içine de yani. Demediler mi? Ne istedik ne vermedik diye demediler mi kendileri?
Olimpiyatları kim düzenledi?
Ya bu, bana çok soru soruyorsunuz, ben <laughs> arasından kalkamayacağım yani, kalkarım da kalkamayanlar kalkamaz yani. Bunun arasından.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Ya vallahi bu baştakiler üzülmüştür, ben ne yapayım yani, balık baştan kokar yani. Onlar onlar üzülmüştür yani bence.
Eyvallah, sağ olasın abi.
<laughs> Sağ ol.
Sence?
Yani Türk milletinin başı sağ olsun. Ne diyeyim başka? <laughs>
Niye abi? Abi FETÖ öldü. Ülkeye nasıl izler bıraktı gitti sence?
Vallahi e, FETÖ öldü gitti. Nasıl izler bıraksın? Gittiği kötülük her yere yansıdı. Yani
Nasıl bir yapılanma bu yapılanma abi?
vallahi bu yapılanma kötü bir yapılanma.
Nasıl sızdılar bu kadar devletin içine?
iki bin. Evet, devlet, devletle beraberlerdi daha.
Hükümetle yani.
Hükümetle beraberlerdi düne kadar. O sızdırdı yani. Her
En çok kimi üzülmüştür öldüğüne?
kim üzülmüştür? Onu sevenler üzülmüştür.
Yoldaşları.
Evet.
Beraber yol gittikleri.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Buradan sesleniyor musun onlara?
Ne diyeyim ya? Her yani herkesi vatanını, milletini sevmeye davet ediyorum.
Eyvallah.
Hadi hoşça kalın.
Vallahi şey, e, Amerikalıların bir lafı var, sadece onu söyleyip gideceğim. Biz kendi ülkemizdeki hainleri öldürürüz, başka ülkenin hainlerini besleriz. Beslediği adam öldü yani.
En çok kim üzülmüştür öldüğüne?
Vallahi ondan işbirliği yapanlar üzülmüştür.
Beraber yol yürüdükleri mi?
Ya beraber yürüyenler, hasret çekiyoruz gel diyenler üzülmüştür. Tamam.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hadi hoşça kalın.